Boncuğu da bol mu geliyor?
Azıcık kısalt onu.
Zayıflamış mı düşüyor kız?
Yok kız bol koy- koyuyor. Bol onun.
Bununki mi şeyinki mi Lale'ninki mi?
Şu Gülüzar'ın. Gülüzar'ın.
Boncuklu.
Boncuklular onun.
Çöre möre takmazsa.
Daha o, bu bir boncuklu da onun, o ikisi
Ha, bak onunki iyi.
Ya iki tane.
de onun.
Ötekiler zayıf.
Bu şeyin
Bir yere takılsın.
Şeyi Seyhan. Sütü değil. Sütü diyor.
Ha.
Lale mi?
Fazla büyümek bilmiyorum.
İyi.
Aa, Recep böyle.
Şeyden de şeyden de alırsa
daha o şey
Bilmiyorum.
Cemile'ye bir diyeyim de
var, Recep var.
E birini bundan al, birini
telefon
Ha.
Cemile'den al.
Recep var.
Ben de beş kilo alacağım.
O kadar alacağım.
5 5 10 kilo
Recep süt veriyor ya.
Ya bak köşede.
Buradan güzel gözüküyor. Elini aldın mı şöyle bakacağım şöyle bir.
Ya geçen senekine bak hele iyi Recep.
İyi iyi.
Geçen sene daha şey
Oğlanlar yine su takıyor.
Geçen sene daha cılızdı bulduylar.
Ne diyeceğim o? Allah'ın verdiği işte o. Olsun elini. Sahip ol.
Beni çekiyor diye şapkayı kaldır.
Bugün mü var?
Bugün var mı?
Perşe bugün değil.
Ha acık ona erken geldim. Acık var.
Lan bugün değil daha.
Kaç?
İşte.
Tamam.
Recep Perşembe.